Evet sevgili seyirciler. Bu kim? Attenkirchen 2.
Türkgücü 3 maça başladı arkadaşlar. Tekrardan Batu taç kullanıyor. Mesut'a doğru bir pas. Kaleciye doğru top. Mesut'a doğru bir pas geliyor. Çok güzel, tehlikeli ama girmedi. Defansın önünde kaldı. Sevban tekrar aldı topu. Faul. Sevban'a faul. Tekrardan İsmail'e doğru bir pas. İsmail. İsmail'den tekrardan Marco'ya doğru. Marco'dan tekrar Mesut'a doğru. Mesut. Mesut. Selçuk. Ensar'a doğru bir pas. Offside. Güzel. Fatih. Fatih atağa çıkartıyor. Sevban aldı şimdi. Sevban pas verecek arkadaşını arıyor ama faul. Baştırma geldi. Dikkat edin gençler. Bırakmayın. Bırakmayın. Bravo. Hep böyle. Gekna. Hep böyle. Bravo. İsmail. İsmail'den uzun bir pas. Ensar'a doğru girmiyor. Direkten dönüyor. Gekna'dan güzel bir şut. Top direkte patladı. Biraz daha dikkat edelim gençler. Bravo, basın, basın, basın gençler. İsmail faul. Faul bizim. Kullanıyoruz. Kasım pastan oynadı. Marco'ya doğru bir pas. Marco'dan tekrar Ahmet'e. Ahmet'ten İsmail'e. İsmail uzun oynar. Selçuk'a doğru gelmiyor. Ünsar, Ensar. Ensar'da top. Ensar vurur mu? Ensar. Eke. Ensar'dan güzel bir şut. Kaleciyi zorlayan bir şut ama sonuç şu an Eke. Korner kullanıyoruz. Güzel bir orta. Rakip uzaklaştırıyor arkadaşlar.
Ensar gidiyor.
Ensar. Ensar'dan bir şut ama çok zayıf bir şut. Ensar'ın bu şutlar senin değil.
Bak kaptandan uzun orta ama Sevban kung fu hareketi yaptı ama.
Marco alır Sevban. Aman dikkat edin. Dikkat edin gençler.
Oy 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 oy.
Bravo Gekna.
İyi kapattın Gökhan.
Oh, hast du gehört, was der Gökhan gesagt hat? 5 Metreden golü atamıyorsun diyor, tantana yapıyorsun.
Ja.
Dana. Yer olmuş. Aslanım Kasım. Mesut'tan indir kaldır hareketi.
Çok klas paslar, çok klas hareketler Mesut'tan.
Fatih gidiyor.
Klas paslar tekrar geliyor Ensar'a doğru.
Ensar'dan Selçuk'a. Aa, da sağ top gelmedi.
Girmiyor. Tek offside.
Tekrar Ensar. Aa. Gökhan barajı yaptırdı. Yaklaşık 35 metre. Top kaleye ama Gökhan emin.
Gökhan'a doğru bir top geliyor. Çok rahat Gökhan. Tekrar korner kullanılıyor. Selçuk topun başında.
Adamlar gaktiri veriyorlar.
Selçuk'tan güzel bir orta. Savunma uzaklaştırıyor.
Selçuk söyle bunlar hep ayağına atsınlar. Yoksa zor olacak senin için.
Sevban iyi top aldı. Sevban gidiyor. Sevban gidiyor.
Devam hepsine çalım atıyor.
Bravo Sevban.
Bütün sülaleye çalım attı.
Yürü Sevban.
Şaban'la bir şık hareket daha. Bir şık hareket vücut. Ama o topu kornere çıkarma. Selçuk'a verdi. Adam bir şeyler yaptı. Selçuk gene aldı. Selçuk'tan şık çalımlar. Şiiri Elfmeter.
Çok önemli yerden bir free kick. Maç şu ana kadar 0-0. Neden maçın skorunu değiştirmesin Mesut? Güzel bir orta. Güzel bir şut. Tekrardan Mesut'ta. Mesut'tan Selçuk'a. Selçuk vurur. Savunma uzaklaştırdı. İsmail'e doğru bir pas. İsmail. Güzeldi. Tehlikeli geliyor.
Yaklaştır istiyorsan. Kasım. Marco karşıladı. Bir vurdu ama.
Orta geliyor. Gökhan'a doğru bir pas.
Aslanım Gökhan. Dönüyor ya. Vay Fatih.
Sakin Fatih.
Fatih dozer gibi tosladı. Ve sarıyı da
Evet. Mesut çıkıyor oyundan. Oyuna
Fatih Aydın. Uzun bir top Gökhan.
yok. Emre giriyor. Bu arada gol yedik. Bu kötü oldu.
Evet. Durum 1-0 mı?
Ya.
Sevban'dan şık hareketler. Sevban sağını aldı, solunu aldı. Hepsini çalıp bütün sülaleye ve boş kaleye Marco gol.
Gol! Bravo Marco! Bravo Marco!
Aferin Sevban.
Bravo Marco!
Çat göğsüne hocadan önce Selçuk topu aldı. Selçuk dönüp vurur. Ensar. Ensar ooo.
Hadi be!
Marco'nun yaptığı faulden sonra bir serbest vuruş. Topun başında 4 numaralı, ne diyelim buna adına?
Filip.
Filip diyelim.
Filip'ten bir
Bir şut Ahmet'e. Oo!
Son anda Gökhan iki hamlede topu kazanıyor.
Ahmet'ten şık hareketler Kaleciye. Gökhan uyanık mı uyanık değil mi onu test ediyor.
Evet arkadaşlar, ilk yarının sonlarına doğru geliyoruz.
Ben seni. Evet, Selçuk'la top.
Altenkirchen 2, Türkgücü 3.
Selçuk'tan şık bir çalım. Vücudunu koydu.
Bugün maçımız.
Hocayı gördü.
Hocaya doğru bir pas. Hocadan güzel bir orta Selçuk'a doğru ama offside diyor hakem.
Hocadan şık bir Selçuk'a. Hadi be!
Keine offside Şiri.
Başla Şiri, egal.
Emre Hoca'dan gene güzel bir pas.
Sevban gidiyor. Sevban topu ayağını uzun açtı.
Sevban'a doğru. Sevban
Hepsine çalım atıyor. Faulü Ensar aldı.
Ensar'a doğru bir pas. Faul.
Ensar'dan, evet, topun başında Ensar sol ayak. Mesafe 30 metre. Ensar geldi, vurdu. Ama
Kalecinin kucaklarına.
Fatih kaçtı. Kaynapsa İsmail.
İlk yarıda son anlar. Bir korner kullanıyoruz. Selçuk'la paslaşmalı. Emre Hoca içeriye doğru İsmail.
Orta. İsmail'den şık hareket.
Güzeldi, güzel çalışmaydı.
Hocam bir takım var oğlum bak.
Hani buradan bir şey gözükmüyor ama.
Ya büyüt.
Hayır, güneşten dolayı diyorum. Yoksa ben mi bir şey göremiyorum?
Sen göremiyorsun. Kamera çekiyor. Mert. Mert. Sami girdi mi? Hocam bas böyle top dışarıdayken pauzaya. Yoksa buna şey dayanmaz.
Arkadaşlar Sami enişteye doğru bir pas. Sami topu sürüyor. Pas verecek arkadaşına baktı. Sevban'a doğru bir pas. Sevban'dan güzel çalımlar. Sevban pas verecek arkadaşını arıyor. Hocaya doğru. Emre'ye doğru bir pas. Emre vurur mu? Önünü boşaltmaya çalışıyor. Pas vereceği arkadaşını arıyor. Marco'ya doğru bir pas. Marco'dan bir pas Fatih'e doğru. Evet, rakip uzun oynadı, bir faul. Çok sert girdi İsmail'e doğru. İsmail faul. Uzun bir pas geliyor rakip oyuncularından. 11 numaralı çekti, şutunu vurdu. Gökhan ikinci pozisyon, golü yedik. Üzgünüm. Üzgünüm. Şenol'a doğru bir pas. Şenol, pas Şenol. Taç bizim. Şenol taç kullandı. Ensar'a doğru bir pas. Ensar'dan faul. Güzel bir yerde faul kazanıyoruz arkadaşlar. Şenol vurdu. Çok tehlikeli pozisyon. Kaleci ayaklarıyla çıkarttı.
Evet, Ahmet çok sakin. Teksin Sami'ye doğru bir pas. Sami bindirme yapıyor. Hocaya doğru bir pas. Tekrar Sami. Faul. Tekrar faul aldık. Sevban topun başında. İçeriye bakıyor. Orta açmayı planlıyor. Evet arkadaşlar, yedek kulübesinde oturanlar Sırat maça hazırlanıyor. Sırat oyuna giriyor. Fatih Şimşek oyundan çıkıyor. Bravo Yungi Sırat. Bir değişiklik daha var. Mesut oyuna giriyor. Emre Hoca oyundan çıkıyor arkadaşlar. Tebrikler Emre Hoca bugün.
Aynı şekilde Trabzon'da
Rakip atağa çıkıyor. Tehlikeli bir pozisyon. 3-1 mi? Çok kötü vurdu. İyi kendi böyle kötü vurdu. Hep böyle kötü vur Gegna. Sami Ahmet'e doğru. Ahmet'ten güzel orta gelir. Ahmet güzel bir orta. Sırat kalede.
Bana la buradan ha böyle. Ama hala Sami, hala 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 Sami Sami Sami. Boş, sağ boş. Sakin Sami, dur dur.
Evet, Sırat faul kullanıyor. 4 numaralı formasıyla Sırat. Sırat'tan sert bir orta. Şenol tekrar Sırat.
Ortala Sevan.
Tekrar Sırat. Sırat Sami'ye bıraktı. Sırat'tan Şenol'e. Şenol'dan geri Ahmet'e. Tekrardan Sırat.
Yap ortanı Ensar abi. Aferin oğlum.
Ensar'a doğru bir pas. Sevban orada. Sevban'dan güzel bir pas. Şenol. Şenol'un golü. Şenol. Şenol golünü atıyor. Çok güzel gol atıyor Şenol. Sevban'ın taşıdığı topu, Sevban'ın verdiği pası Şenol attı.
Konak.
Şenol Konak.
7 numara.
7 numara, eski bir Fenerbahçeli. Türk gücü Tray'da oynuyor.
Geld. Dedim, wie was für Geld? Dedi ya, bei uns verdient niemand. Dedim, was? Dedim,
Özür kaldır kaldır.
Dedim, wie bei euch verdient? Wenn ich weg Luis. Işte olayı damals, als Pedro mir angeschrieben hat, dedim, wenn die mir dasselbe Geld zahlen wie der Semih, düşüneyim bir. Düşüneyim bir. Was kriegen wir Geld? Dedim, weißt du nichts? Dedi, die sagen uns, keiner kriegt Geld.
Yürü Selçuk!
Gol! Selçuk'un golü. Oyuna yeni girmişti Selçuk. Gürel.
Offside
Bunu vermeyecek.
Şu an skor Türkgücü Erding 3
Bir golün var oğlum, hadi bak.
3
Geçer o top. Sen o çünkü topa kafa gitmez.
Rakip 2 2-1'den maçı çeviriyoruz. 3-2. Evet, rakip faul kullandı. Tehlikeli bir pozisyon. Gökhan uçup topu aldı. Çok güzel. Evet, rakip tehlikeli geliyor. Tekrardan voley denemesi girmiyor. İkinci pozisyon. Sevban uzaklaştırıyor topu. Sırat'a doğru bir pas.
Yürü Sırat, o çok yavaş oğlum. O çok yavaş Sırat. Kaleye mi oynayacak? Yürü Sırat, bırakma. Ya hat schon gereicht oğlum. Aferin Sırat.
Hızlı taç kullandık. Mesut. Mesut'tan çok güzel bir çalım. Mesut girmiyor. Sırat aldı tekrardan. Sırat orta açar. Güzel bir pas Şenol'a doğru. Kasım aldı topu. Kasım'dan güzel bir pas Şenol'a doğru. Tekrar Kasım. Double paslar güzel. Selçuk'tan pas girmiyor. Rakip çok tehlikeli atağa çıkıyor. Kontraya çıkıyor. Aman dikkat edin. Uzun bir pas ama Marco araya girdi.
Aferin İsmail.
İsmail'den uzun bir pas ama offside. Tehlikeli bir pozisyon. Marco aldı gidiyor. Marco tripling halinde faul. Son 5 dakikamız var. Güzel yerde faul aldık. Zaman oynayın. Topu yorun gençler.
Çok kötü. Hadi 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 hadi. Sakin, sakin Mesut.
Ensar vurdu. Kalede top. Kötü bir vuruş. Daha iyi vurabilirdi. Rakip çok tehlikeli çıkıyor. Kasım kaleciye doğru top geliyor. Rahat, sakin zaman oynayın.
Şener abi bir sus ya. Sus lan. Gelirim oraya ha.
Uzak.
Uzun bir pas Gökhan'dan.
Alamayacak oğlum.
Basrat.
Bas abi bas. Bak bitti. Bitti. Bas ona. Aa, Ensar aldı bak.
Bravo Ensar.
Ensar ona.
Ensar. Ensar'dan Sami'ye doğru bir pas. Sami'den Marco'ya. Marco Ensar bir daha top istiyor.
Bırakma Sırat'ı. Bırakma evladım.
Bravo. Bravo Yungi. Bravo Sırat.
Çok iyi Sami. Sami seni evlendireceğim. Ramona'yı sana alacağım.
Bravo Marco. Güzel. Son dakikalar.
Yazıklar olsun. Tek başıma alkışlıyorum Şenol seni.
Rakipten uzun bir pas. Yemeyin, dikkat edin, top dışarıda.
Sakinsin oğlum. Sakinsin, sakin. Yürü. Çok iyi top oğlum. Çok iyi top. Aferin. Kal sen, Sami abi gitti. Sami gidiyor.
Sami bindirme yapıyor. Sami'den güzel bir pas gelir mi? Selçuk'a doğru. Selçuk zorluyor. Selçuk! O çizgide çıkartıyor rakip. Bravo Selçuk. Bravo Sami. Top çizgiden çıkartıyor rakip.
Sende var mı?
Maç bitiyor arkadaşlar. 2-1'den 3-2. Bravo gençler. Bravo gençler.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü sunucunuz.
Bugünkü maç güzeldi. Zaman zaman kötü oynadık ama 2-1'den maçı çevirdik 3-2.
Tebrikler.
Gençler biraz daha sakin, biraz daha bakarak, biraz daha birbirinize yakın. Ama güzel maç çıktı.
Tebrik ederim hocam.
Rica Ben teşekkür ederim.
Ağzına diline sağlık. Koş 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 koş. İçine gir, içine koş koş koş. Dur dur.
Son dakika sizi çektim arkadaşlar. Bir durun.
Gir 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 gir.
Einfach weiter so.
Auf unser geiler Sieg! Ein dreifaches! Tiki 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 tiki! Hey hey hey! Tiki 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 tiki! Hey hey hey! Tiki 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 tiki! Hey hey hey! Tschüss! Tschüss! Tschüss!
Türk gücü.
Mega war das.
Ya.